Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bir önceki bölümde gördüğünüz gibi böyle bir tarla yapmıştık. Yel değirmeni olan. Uzaktan bakınca daha güzel gözüküyor ama ilerleyen bölümlerde belki etrafına daha fazla detay ekleyebilirim. Şu an uğraşmak istemedim. Bir de tarlayı hasat ettim. Gördüğünüz gibi artık her yerinde tohum var. Arkadaşlar bugün demir farmı yapacağız. Bir de eşyalarımızı geliştirmek için tamir falan alabilirim. Bir de bunları da yeniden geliştireceğim. Şu tüy düşüşü elmas botumuzu değiştirmek istemediğimizden emin değilim. Ancak bakalım göreceğiz. Şimdi şunu öncelikle kendime almak istiyorum. Benim yine odunum mu bitti ya? Ben niye bu kadar büyük ağaçlar varken etrafımda hala böyle bir sorun yaşıyorum anlamıyorum ki. Kendimize şöyle 5 tane yatak yapalım. Evet, daha önce yaptığım şeyin aynısını yapmak istiyorum. Buraya yapabilirim sanırım ya. Aynen buraya şöyle tarlalarımızın karşısına yapabiliriz. Önce 8 blok yukarıya çıkacağız. Evet, ondan sonra buraya 5'e 5'lik bir platform yapacağız. Ondan sonra yatakları yerleştireceğiz. Sonra etrafına şu şekilde biraz daha blok koyacağız. Aslında bu tarlayı bir süredir yapmamıştım. Videoyu da sadece bir kere izledim. Umarım yapabiliyorumdur. Arkadaşlar şimdi bu seride ne kadar hayatta kalacağımız belli değil. Öyle kocaman bir yapı yapmak istemiyorum. Ne gerek var öyle bir şey yapmaya? Yalnız bana bundan daha fazla taş gerekiyor. Burada nasıl gözüküyor? Bence bayağı güzel gözüküyor. Tek bir bloktan yapmak istemedim arkadaşlar. Benim neden bu taş eksiğim hiçbir zaman bitmiyor. Şimdi üzerimde birkaç tane iş var. Bunları gidip köylülere vermeden önce şuraya bir tane yol yapmamız lazım. Şimdi bize 2 tane köylü gerekiyor. Bakalım burada köylü var mı? Birkaç tanesine iş vermiştim ama işsiz olanların da olduğuna eminim. Ama işsiz olanlar nerede? İşsiz olan köylü yok mu ya? Abi ya bu köyün popülasyonu niye bu kadar düşük? Şu teknenin içine gir aynen. Buraya bir tane daha köylü getirmem gerekiyor. Önce köylüleri çoğaltmamız gerektiğini düşünmemiştim. Şu köylüyü alabiliriz. Onu şu tarafa doğru götüreceğiz arkadaşlar. Tamam, şimdi bu köylüler için böyle küçük bir su yapmam lazım ki arkadaşlar işlerinde yeni köylüler doğabilsin. Ben elimizde yeterince köylü olduğunu zannediyordum. Burada ne kadar az köylü varmış böyle. Bir 4-5 tane mi ne var koskoca köyde?
Evet, şimdi burada birazcık köylü üretmemiz gerekiyor. O yüzden siz işe başlayın. Evet, gördüğünüz gibi böyle küçük bir kulübe gibi bir şey yaptım. İçini görmek için etrafına böyle camlar koydum arkadaşlar. İçinde şu an 2 tane köylü var. Biz onları besledikçe çok daha kalabalık olacaklar. Onlar da biraz daha kalabalık olunca demir üretmeye başlayacaklar. Şimdi ben o sırada burayı bitirmeye devam edeyim arkadaşlar. Şimdi şu köşeye şu şekilde sandık koyuyoruz. Ondan sonra bu şekilde hunileri bağlıyoruz. Buraya attığım herhangi bir şey direkt sandığa gitmesi lazım. Aynen. Yalnız ben aşağıya bir sürü duvar düşürdüm. Evet, şimdi şu şekilde tabelaları koymamız gerekiyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış görmediysem. Ondan sonra şöyle 2 dakika bir çıkalım buradan. Sonra lavı şuraya koyabiliyor olmamız lazım. Ve buraya da suyu koyuyoruz ve evet, demir tarlamız bu şekilde bitmiş oldu. O köylerin tamamı büyüyünce de ne kadar etkili çalıştığını görebiliriz. Ama dediğim gibi benim öyle çok aşırı iyi bir şeye ihtiyacım yok arkadaşlar. Beni idare etsin, yeterli olur. Şimdi bir de şu şekilde bir şey yapabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi demir farmımızı bitirdik.
Psych!
Şimdi yapmak istediğim bir şey var ama ondan önce şuraya gidip onlara da yemek versek iyi olur. Çünkü artık köylülerle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamamızı istemiyorum. Ben bir köylüye iş vereceğim zaman direkt hazırda dursunlar istiyorum.
10 seconds later.
Evet, buradaki köylülere de biraz yiyecek verelim, çoğalsınlar. Ben 2 dakika şunun bir suratına bakmak istiyorum. Suratını göstermek istemedi ama arkadaşlar böyle bu yapının önüne bir yüz yapmak istiyorum. Bakalım inşallah güzel bir şey olur.
Oh, hell no!
Aslında 2 saniye bir demir golemin yüzüne bakıp gelmek istiyorum arkadaşlar. Evet, bana birazcık orman ağacı gerekiyor. Baltamın kırılmasını hiç istemem. Bu baltamı artık kullanmayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu elmas baltamızı bu elmas küreğimiz gibi yana koyacağız. Buradan biraz lapis alalım. Evet, kendime bir tane demir balta yapmak istiyorum arkadaşlar. Kırılmaz güç ve verimlilik 4. Çok güzel şeyler aldık. İnşallah bir sonraki bölümlerde elmas eşyalarımı yaparken de bu şekilde olur arkadaşlar. Şimdi gidip birazcık orman ağacı keselim. İnşallah gerçekten bu sefer daha güzel bir yapı yapabiliriz arkadaşlar.
Crack it.
Later.
Ha, şuna da bakın. Şöyle kenarda duruyordum arkadaşlar. Parçacıklar gördüm. Sonra bir baktım teknemizin içine kedi girmiş. Artık bir tane kedimiz var. Arkadaşlar 2 saatte böyle bir tane demir golem kafası yapmak için uğraşıyordum. Ama demir golem kafasını sanırım yapamayacağım. Demir goleme benzeyen çok fazla bloğum yok. Onun yerine demir külçesi yapacağım bu yapının önüne arkadaşlar. Umarım onu başarabiliriz. Şu etrafındaki siyahlıklar için önce bir madene gidelim arkadaşlar. Birazcık siyah taş toplayalım. Ondan sonra onu yapmaya başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi demir tarlamızın önüne böyle güzel bir demir külçesi yaptık. Bence elimizdeki malzemelerle gayet güzel bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Şimdi buraları biraz toparlamamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu yapı dümdüz olduğu için üstünde demir golemler spawnlanabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Bu yüzden oraya yarım basamak koyacağız arkadaşlar. Yani seni de suyla ittirebiliyor muyuz ya? Der misin? Edelim seni burada. Evet, şöyle bir şey yapsak yeterli olacaktır. Evet, bu kadar basit. Evet arkadaşlar, şimdi görüntüsünü de bozmayacak şekilde şöyle hafif bir çıkıntı yapsak yeterli olur buraya. Şu şekilde bir şey bizi idare eder diye düşünüyorum. Zaten önemli olan dışarıdan nasıl gözüktüğü. Dışarıdan da gayet güzel gözüküyor. Evet, şimdi bunun da üstüne basamak koymamız gerekiyor arkadaşlar. Sanırım biraz fazla yaptım ama. Ben de diyecektim tamamına yarım şey koymuştum, o nasıl doğdu diye. Her yerine koymamışız maalesef. Onu hemen gidip bir düzeltmemiz lazım arkadaşlar. Tam bitti zannediyorum. Sürekli bir eksik çıkıyor ya. Evet, şimdi buralara da şunlardan koyduktan sonra evet, daha hiçbir yerde doğamamaları gerekiyor. Sen bizim buradaki son firarımız olacaksın. Ama arkadaşlar tarlamız bayağı iyi çalışıyor. Öyle küçük olduğuna falan bakmayın. Bayağı güzel çalışıyor açıkçası. Evet arkadaşlar, şimdi 2 saniye bakmak istiyorum. Bir süre geçti. Neredeyse bir stok olmuş bile. Ben burayı 2'de 1 bozmasaydım çok daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Demirlerimizi artık buraya taşıdım arkadaşlar. Demirlerimizi artık gelip buradan alacağız. Bunun arkası da bence gayet güzel oldu ya. Yani böyle küçük bir kulübe şeklinde. Şimdi bölüm bitmeden büyülerle uğraşmak istiyor muyum acaba? Çünkü Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün bir tane demir tarlası yaptık. Önüne bir tane böyle demir külçesi yaptık ve arkasında da gördüğünüz gibi eşyalarımızı koyabileceğimiz bir tane stok alanı var. Bu arada şurada yaptığım küçük değişikliği de size göstereyim. Burada bir kapı vardı ya arkadaşlar. Onun içinden bir şekilde çıkıp kaçıyorlardı. Ben de bu şekilde bir şey yaptım. Buradan ben böyle aşağı inebiliyorum ama onlar çıkamıyorlar. Gördüğünüz gibi içeride yerleri de düzenledim. Artık burada bol bol köylülerimiz olmaya başladı arkadaşlar. Bunları bir sonraki bölümlerde kitap almak için, hayvanlardan aldığımız deri ve yünleri satmak için kullanacağız. Onlarla takas işlerine gireceğiz. Belki bir tane otomatik takas bölgesi yaparız. Bir tane koridor falan yaparız takas için ama bilmiyorum. Ama bu demir tarlasının önüne yaptığım yapıdan gayet mutluyum. Diğerlerine nazaran bence çok daha güzel oldu. Çünkü piksel art kullandım ama elimizdeki malzemelerle bence gayet güzel bir şey yaptığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.